En önce Elif gelebilir.
Beni sarın yayın açın diye.
Dedi mi?
Hı. Garanti sarı gibi
Deriz biz de zaten. Yayın açın dedi o zaman.
Aa, ikimiz de aynı yeri gösteriyoruz değil mi?
İyi mi?
Öyle mi?
Ortak.
Ortak
Hı. Yani
Tanju sen gel bari.
geri oldu.
Gelen yok ha.
Vallahi yok. Bildirim gidecek de. Ay Çağla'ya da şey yapsaydık. Açıyorum diye.
Ama elinde öyle şey gibi tutma ya.
Aha yara. Yeni.
Aşkım şöyle iyi mi?
Aynen. 10 numara oldu.
Anladın mı demek istedim?
Aha.
He?
Elif geldi.
Kısmet de geldi. Dur güzel.
Oldu mu?
Olmaz mı?
Olmaz mı? Merhabalar. Eline sağlık Elif'im. Ama sen o kız.
Elif diyor artık bir gözüm geldi. Kısmet hoş geldin Kısmet. Elif hoş geldin abi.
He, çok uzak geliyor, göremiyorum.
Buradayız ya.
Hayır. Ben tutayım elimde, sorun yok. Şimdi yemek <laughs> bitti Elif.
Beni göstermiyor.
Seni göstermiyorsun. Merhabalar Kısmet. Aa, Nermin hoş geldin. Merhabalar.
Nermin, aa bizim Burçak.
Burçak, Nermin.
Aynen. Nermin hoş geldin Nermin.
Gezmeyi.
Gezmeyi buradayız da hiç yayın yapan yok ya.
Nasılsın, iyi misin? Hepiniz iyi misiniz? Merhabalar. Eline mi? Oradan mı gösteriyorsun? <laughs> Tanju. Aa, Feridem hoş geldin. Merhaba. Hele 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 hoş geldin.
Aha. Ak Feride, bak Feride.
Yaşar hoş geldin. Burası Alanya.
Nermin nasılsın, iyi misin?
Feridem Alanya'dayız. Alanya'ya geldik kuzu.
Evet, daha gitmedik. Tekneden atacağınız değil mi? Gitmeyelim hayatım. Tekneden atacaklar bize. Ortak canlı yayın. Evet.
Nermin zaten beraberiz.
Yan yanayız ki.
Bak Tanju da yanımızda. Tanju, Aydan, ben üçümüz yan yanayız.
Beraberiz zaten Alanya'da. Birlikteyiz. Feride gelene kadar elini tuttum. Feride'yi kıskandırayım. Kızdırayım. Kıskandırayım. Kızdırayım. Bak şimdi Feride oradan bir şey diyecek. Yazdı mı?
Feride aramıza kara kedi gibi girmesin, beni sokak dışarı yapma diye yayın açtırmadım akşam. Yayın açsak Feride hemen kapı dışarı
Evet evet.
<laughs>
Evet bu şey Nermin beraberiz gerçek.
Bak şu an Aydan'ın telefonu çekiyorum.
Aynen. Evet. Üçlü date yapıyoruz değil mi?
Tanju da burada ama Tanju'yu göstermiyorum.
Tanju'yu göstermiyor.
Sadece el sallıyor buradan yetiyor. Bak. Hatta telefonu bak. Elinde şu an telefonu var. O da telefona bakıyor orada.
Atalım diyorlar görüyor musun? Hayatım tekneyi bilmiyoruz. Atalım diyorlar. Tekneden atacak.
Derken boşuna dedim yanımda onu da götürürüm.
Vallahi Tanju'nun da saçını başını yolarız.
Yok Efes'i ben aldım.
Oy oy oy. Bizimki korona korona. Murat hoş geldin.
Lütfen birkaç Nermin abla ne yazmış?
Neden çok şey? Neden? Benim ekranda mı?
Bir
Merhabalar, hoş geldin.
Sen cihazı şöyle tuttuğun zaman düzelecek lan dönüş ya.
Öyle mi?
Aha böyle tut. Yo yok yok.
Ne alaka? Hiç de.
Sende düz gözüküyor, bizde yan gözüküyor. Güzel, güzel, güzel.
Ama böyle olunca bak.
Aynen. Tamam sende düz şu an gözüküyor ama ekrana baktığın zaman yan yan. Yan yatıyor kamera bakıyor. Aynen.
Bir şey diyeceğim. Ben okuyamıyorum arkadaşlar ya. Bana benim şu hayaleti biz bir şey yapsak, normale çevirsek. Hayalet olduğu için görünmüyor ekran.
Aynen, sende o sıkıntı var. Şey yapalım mı? İster sadece sen aç yayını. Düz aç. Buradan yaz.
Öyle mi?
Aynen, zaten konuşurken ses gidiyor.
Aydan ve Kürşat. Evet Nermin'im, bir dakika. Mesajı sabitledim.
Göstereyim mi size?
Olabilir, sorun yok.
Göstereyim ya.
Hayatım
Hayır, göstereceğim. Beni göstermiyor daha iyi.
Tamam gösterme, boş ver. Tamam boş ver.
Yok.
Bir kere göstereyim. Sarılın.
Yani saç baş.
Bazı yine size gramer bak gösterdim.
Merhabalar.
Tamam.
Elif mi dedi?
Elif demişler. Çatı yıkılıyor. <laughs> Aa, Melek de gelmiş. Hoş geldin.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş geldin. Canım aynı yeri çekiyoruz ve aynı yerdeyiz. Aslında
Ne yapayım ben şu tarafı göstereyim.
Yok. Bozuluyor. Sen de karşıya göster. Ortak yayın ya, aynı yerde olduğumuz.
Yani.
Şu an bozuldu senin ekran.
Ben de niye böyle oldu ya?
Senin ekran bozuldu. Şimdi düzeldi.
Ben yazılar okuyamıyorum zaten.
Sağa çevir. Telefonu değil canım. Ekranı sağa doğru çevir.
Huysuz abla nereye?
Sağ olasın Murat. Allah'a emanet ol.
Hayatım sesler çok
Tamam canım, sen ayrı tek açsana yani.
Tamam arkadaşlar.
Sen kapat bir abi.
Ortak yayını
Aa, o zaman ben kapatmıyorum. Sen bundan devam et. Onu oradan kapat.
Öyle mi?
Hem zaten senin telefon tam göstermiyor. Buradan bak.
Evet. Ben ortak yayını kapatıyorum.
Çık. Kapatmadan çıkacaksın.
Zaten seni çağırsın ki. Ablam seni davet ediyor.
Ya sen çıkacaksın.
Yok canım. Şöyle. Ver şuradan.
Ben okuyamıyorum diyorum. Sen?
Daha çıkmadı ki. Ulan burada ben kendim gözüküyorum ya.
Göster abi. Sen daha gel. Göster abi diyor.
Yayını komple kapat, ben açayım buradan. Ya da sen oradan aç. Bir tek açalım. Hiç okunmuyor.
Aynen öyle.
Durun, Aydan yeniden tek açacak.
Aynen, birimiz kapatalım yoksa olmayacak.
Sizi duyamıyoruz ya.
Ben de Melek, ben de çok seviyorum. Ben kapatayım madem öyleyse tekrar açayım.